Sen iyisin iyi.
Ya arkama geldin amına koyayım iki saniyede.
Ay iyi lan, şarkı bitmiyor, çok iyi.
Aha. Ananı sikeyim.
Mert iyi misin kardeş?
İyiyim kardeşim.
<laughs> Vuracaktım da amına koyayım.
Farkına var. Farkına vardım her şey.
Orospu çocuğu oyun beni ya. Bana garezli piç.
<laughs> Bak bak anlamalara bak amına koyayım.
<laughs> Kanka.
Oğlum dur dur ben senin kadınım.
Portakalım orada kalayım.
Oğlum.
O ben değilim, o sarılı ben değil.
Değilsin biliyorum. Amına koyayım.
Aa sarılı ne yapıyor lan sana? Ananı sikerim seni.
Oğlum sikeyim. Ege!
Ben sarılıyı siktim ama neye mal oldu?
Oğlum.
Hiç dokunmuyorlar bu arada. Çok kendimi şey hissettim. Gaza geldim.
Şey oğlum profesyonel yarışçı gibi herkes amına koyayım.
Evet evet. Oğlum çok hoşuma gitti şu an.
Oğlum bir şey değil mi? Siz üç kişi yan yana gidiyorsunuz, ben bir arkanızdan geliyorum amına koyayım.
Evet evet. Üç kişi birbirimize dokunuyor. Çok hoşuma gitti amına koyayım. Böyle de.
C'ye bassana bir C'ye bassana.
Evet evet, ananı sikeyim çok iyi.
<laughs> Görüyor musun? <laughs> Gerizekalı patladı.
Aa biri patladı amına. <laughs> Şimşek McQueen amına koyayım. Arkaya bak.
Oğlum keşke.
Oldu.
O biri elinize vermesin enayiler. Çekilin de önümden geçeyim. Siktir git. <laughs> Amına kodumun enayisi yani, siktir git.
O yandan dokun inşallah dışarı. Karşıya geldim. Gitti yere geldim amına koyayım.
Eyvallah.
Hayır.
Hadi sen bir siktir git şu yönden.
Düşmeyeceğim.
Amına kodum.
Değdi birisi de. Birisi de değdi düştü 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 düştü. Bakayım düşmüş.
Onu bile zar zor tutturuyor, kafayı yiyeceğim.
Düşmüş. Gerizekalı Deniz vurdu çünkü. Aptal.
Tamam. Tamam. Arkanda görmüyorum zaten ben aptal.
Gerizekalı Deniz'e sor bakayım vurmuş mu?
Ben oğlum dur ben duruyordum, bu
Deniz sana on saniye önce vurdu amına koyayım.
Gerizekalı vurduğu için şey oldu.
bu salak yüzünden aldı.
Deniz havaya sektir, ben de vurayım.
<laughs> Vur vur vur. Rövaşata.
Mahmut'un cesedi uçtu gitti amına.
Öldü amına koyayım.
Mahmut attırdı.
Ya bu bu çocuk tam gerizekalı, beslenememiş ya. <laughs> Akıl engel.
Burada ne yazıyor ya?
Süzme salak amına.
Ne?
Ne burada?
Anlamadım. Ne oldu?
Hemen F çekmiş ya.
Aç şeyi. Ba pencereyi.
Amına kodumun beceriksiz.
Şey, pencere demiştim. Balkon.
Ananı
Tamam daha iyi saldım ben ya.
<laughs> Gerize abi.
bitirdi bitirdi.
Kapıyı da kapat.
Aa, amına kodumun rezili.
Bitirdi akşam. Ananı sikeyim bitirdi.
Amına kodumun ergeni siktir git şimdi. Amına kodum siktir git.
Siktir orospu.
Beceriksiz oruç. Amına kodum
Amına kodumun salak.
Orospu.
beceriksiz. Siktir git amına kodum.
Attım attım attım.
İki kişi beni itmiyor orospular sizi.
Beceriksiz amına koyayım ya.
Delirdi amına kodumun sala.
Hayır.
Bak bak vur.
Lol amına koyayım ya.
Nasıl kuduruyor, nasıl vur vur vur.
Aa.
Amına koydum siktir.
Ananı sikeyim ya.
Amına
Aa bir de.
Gitti ya.
Amına kodum.
Oğlum şunu ayrı
Enayım.
Enayi, enayi.
O yeter bana amına koyayım.
Falan bunu koyayım da. Oha çok hızlı.
Kanka bunlar harbi yeni arabalar, çok hızlı ya. Şunlardan almam lazım benim.
Orospu çocuğu.
Kanka aynı yere ben de çarpacağım. Amın.
Ananı sikeyim. Oğlum ne ara geldi bu adam? Ananı sikeyim.
Kanka o Mert! Amına koyayım.
Dörtünün V S.
Aman kodum.
Bir dakika. İkisini kıyaslayacağım.
Yetişemem ki. Yetişemem.
Oyunu aç, oyun oyunda karşılaşırsın.
Ananı
Oğlum adamı direkt siktin lan, dur.
Amına kodum.
Araban Dacia mı Enes abim? Araban Dacia mı?
Ananı sikeyim.
Amına kodumun sana. Arabası Dacia'ymış Enes. Ananı sikeyim. Dur oğlum, Dacia'ma bir şey yapma.
Ya gel sikeceğim, gel gel. <laughs> Gel gel. Dur lan bir. Ya bir yerinde dur.
Arabam Dacia. Ya oğlum araba yanıyor.
<laughs> Araba yanıyor. Aa arabam.
Araba yanıyor. Arabam. Arabam yanıyor.
Ya ya.
Arabam.
Ya evet. Ya salsana burası soktum sal.
Arabam. Ara, arabam.
Ya arabanı sikeyim.
Arabam.
Amına kodum.
Araba.
Ya yanıyorum amına koyayım.
Sikeceğim senin arabanı da.
Aa Bora ne oluyor lan?
<laughs> Allah Allah. Oyun donmaya başladı bana. <laughs> Bıraktı gitti ya.
Amına koyayım. Oğlum ne yapayım, Bora atladı motordan. Sonra istemiyor zannettim.
Ya ananı s-
<laughs> Aa, aynen ben dalıyorum. Tarı, taramalıyla dalıyorum valla.
Tamam girin abi girin.
Ner, nere ha. Oy. Amına koyayım, çok iyi lan.
Birkaç kere bıraktım ben, saldım, arkaya bakıyordum. Ne atıyor ondan pushed.
İyiyiz iyiyiz.
Heh.
Geldim. E Arda, Arda geldin mi?
Oğlum ben gene bir girdim. Sizin olmayan sunucuya bir yere girdim ben. Anlamadım bir şekilde. Senin invite.
Ben bir sunucu açayım Arda bende ya arkadaş. Ya amına koyayım.
Her türlü gelebilir ki amına koyayım.
Ya Deniz. Ya. T'ye bastığım yer amına koyayım yere çakılış kısmı. <clears throat> Sonra da fark ettim.
<laughs> Şey, şey.
Amına koyayım ben nasıl yenilim fişeği?
Ben bir tur atıp geliyorum, bekle.
Ya Enes hadi Enes ya.
elli kere aradım oğlum, açmıyor. Ne yapayım?
Oğlum ben sana verdim ya, al şuradan.
Benim de açmıyor.
Bekle. Sen bana verdiysen iş farklı o zaman.
Onu Arda aldı.
Ben geliyorum, bekle.
Onu Arda sürecek oğlum. Senin garajda yok mu ama garajdan
<laughs> Lan ne yapıyorsun?
Yok oğlum ben aldım.
Havada çarpıştık anasını satayım.
aldın mı sen? Okey.
Evet.
İ iniş yaptım.
İmkansız.
Havadayım şu an.
Üst, üstüne in. <laughs>
Ben <laughs> ters döndürüp atlayacaktım.
Arda.
Bak W'den elimizi çekmeyelim.
<laughs> Nerede amına koyayım?
W'den elimizi çekmeyelim. Bir şey olmaz bence.
Double'den elini çeken oç.
Tamam.
Tamam üç, iki, bir Arda kalk sen.
Bekle bekle. Dur lan bekle.
Ay Enes hadi üç, iki, bir.
Hadi devam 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 tamam.
üç, iki, bir havalandım.
<laughs> Yarrağı yedik. Hadi bakalım. <laughs> Denize bak arkasından geliyor ama.
Bu ara götünde takipteyim.
Ben de.
Rüzgarını alıyorum.
Gel.
Çünkü ben W'ye basmıyorum.
Enes ne yapıyorsun Enes?
Adamların yanına gitmeye çalışıyorum. Nerede bunlar?
<laughs> Bu karşında duruyorlar ya adam.
Enes'in yanına gidiyorum.
Biri tornado yapıyor.
Oy.
Ananı sikeyim.
<laughs> Bora.
<laughs> Oy.